Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte köydeyiz ve maceraya atılıyoruz.
Evet.
Şurada gördüğünüz dik yokuşlara çıkacağız.
Sen geçebilecek misin?
Kuzenim, ba- kuzenim babam Aras, ben ve annemle birlikte deneyeceğiz.
Ben de.
<laughs> Umarım bir şey gelmez başımıza, düşmeyiz.
Bir şey diyeceğim. Biz sizi nasıl alacağız?
Yani.
Ben zor geçtim buradan.
Nasıl? Ben geçerim.
Hadi gidelim bakalım.
Aras.
Tamam.
Keşke ben de büyük sopamı alsaydım.
Dikenlere basacak. Dikkat et.
Arkadaşlar buralar çok dikenli.
Orada kırılır diye küçük aldım.
Şimdi ben baksana.
Buralar direkt diken arkadaşlar. Böğürtlen dikeni.
Ayağıma battı.
Ve oradaki oradan atlaman lazım. Yardım etmemi ister misin?
Yok biz alırız onu.
Tamam, hadi.
Sopayı bana ver.
Ben dayağı alayım.
Aslında ama bunu iyi tutunuruz yani.
Dayak, dayağa bak dayak. İkra babanın elini tut, baban seni çekecek.
Bunu iyi tutunuruz.
Bak bana.
Benim de, benimki de bayağı sağlam. Benimki hatta içine göçüyor.
İkra bana bak. Bana bak.
Senin.
Bismillah.
Tamam. Pınar abla sen nasıl geçeceksin?
Ben gelirim şuradan.
Kameramanımız kaldı.
<laughs> Siz gidin, ben arkadan geliyorum.
Evet.
Kedi taktiği gibi, kediler gibi.
Tamam.
Kediler de öyle yapar. Ön patileri nereye, arka patileri oraya.
Kanka kafanıza dikkat edin.
Evet.
Burada diken var.
Tehlikeyi azaltmak için.
Evet, ormana doğru ne yapıyoruz?
Kafanıza dikkat edin.
Gidiyoruz.
Bundan çok iyi tutunuyor.
Arkadaşlar buralardan çakal inebiliyor bizim köy. Çok dağlık. Aa!
Evet.
Canım benim orada diken var. Oraya basmayın işte.
Aras'ı göremiyorum. Aras hiç gözükmüyor.
Aras ben, benden gözükmüyor.
Ben buradayım.
Orada mısın?
Aras benden gözükmüyor. Ay, Aras iyi misin? Kafanıza yiyelim.
Dikkatli geçin.
Biz Aras'la geçiyoruz şu anda.
Elime
Batar. Babam bizim yolları açıyor.
Evet arkadaşlar, şu an dikenlerin arasından geçiyoruz.
dere var arkadaşlar. Dereyi göster.
Hemen yanımızda dere var. Ufacık bir su akıyor bu dereden.
Arkadaşlar.
Böcek kafana çek.
Dereye yuvarlanmadan, kaymadan, dikenlere dolanmadan bir yürüyüş yapmaya çalışıyoruz.
Aras dikkat et.
Arkadaşlar o kadar dik ki sopalar aldık.
Aras dikkat et. Pınar abla buradan dikkat edin. Burası çok kötü.
Bismillah.
Tamam.
O otel var.
Evet arkadaşlar, ben önden birazcık geçtim onları.
Arkadaşlar şurada mini şelale var valla.
Görüyorsunuz çıktığımız yerleri.
Çok dik arkadaşlar.
Buradan da böyle ormanın derinliklerine doğru gidecek.
Ah, çok zor.
Oho, bana yetişmişsiniz.
Ah, çok zor.
Bırak abi al sen şu dalı.
Arkadaşlar kayıyor arkadaşlar, size dik görünüyor
Kayıyor değil mi Aras?
Arkadaşlar bizim
İkra keşke dalını alsaydın ha.
olabilir ama çok dik.
Evet.
Kayıyor.
Arkadaşlar bizim köyümüz öyle bir yer ki annem geçen buradan çakal inerken görmüş.
Evet ama.
Evet
Yani.
Domuzlar var.
çakalını domuzunu her şeyi iner abicim ne korkuyor.
Çakallar var.
Kışın ayı çıkıyor.
Evet, kışın ayıl, kışın
Evet.
Ve şu anda kıştayız canım
değil yazın yazın.
Çok.
Pınar.
Bari söyleyin arkadaşlara, köyümüz neresi?
Bartın.
Bartın.
Allah belanı.
Ah.
Aa, ben kayıyorum şu an.
Aldım ya.
İkra, Aras, bakın bakın ağaç nasıl yan yatmış, görüyor musunuz?
Oha.
Oha ne
Yok artık. Oraya bir salınca.
Bak oradan toprak kaymış, köküyle birlikte ağaç yan yatmış, gördünüz mü?
Toprak kayması çok oluyor arkadaşlar burada nem yüzünden.
Gördük.
Ve çok yağışlar yüzünden.
Evet.
Karadenizli olduğumuz için biraz bozuk.
Karadeniz.
Aa,
Şive şaibi.
Pınar, sen oraya kadar gidebilir misin?
burada ta-
Oraya, ağacın oraya mı?
Ha.
Kaka ağaca gideceğiz.
tehlikeli değil mi?
Oradan mı alayım sizi diyorsunuz? Arkadaşlar şu an ağacın oraya gideceğim. Karşıdan size Aras'la İkra'yı göstereceğim.
Pınar abla sahip çık bize.
Arkadaşlar ben şimdi önden ağacın yan yattığı yere geldim. Koşarak çok yoruldum. İkra ve Aras bir el sallayın.
Arkadaşlar çok dikenli.
Oradan aradan gelmeye çalışıyorlar. Onlar daha yavaş kaldılar. Ben önden hızlı hızlı geldim. Babaları önden yol açarak gelmeye çalışıyor. Bence gelebilirsiniz. Ben gelmiştim. Evet onlar arkadaşlar buradan da dere akıyor bakın. Görüyor musunuz dereyi? Bir de şu yukarıda, bu yukarısı tamamen ormanlık. Çakalların <laughs> sesleri geliyor. İkra biraz tırstı ama yani tamamen şu anda ormanın içerisindeyiz biz. Ormana girdik. İkra ile Aras doğa yürüyüşü yapmak istedi. Macera yaşamak istediler. Biz de geldik. Bakın görüyorsunuz değil mi? Ağaç nasıl kökünden yan yatmış böyle arkadaşlar. Çok yani diğer ağaçlar onu tutmuş. Derenin olduğu yerde toprak kayması olmuş. Ağacı kökleriyle birlikte getirmiş buraya.
Ben geldim.
Oo Aras yaklaşmışsın. Oraya çok dikkat etmelisin Aras, kayabilirsin.
Ben bir geçeyim bakayım mı?
Hoppa evet probik Aras ya. Hiç kaçırmaz.
Vallahi çok çok zor ama
Arkada kaldı.
Toprak kaymış bak.
eğlenceli o.
Bugün misafirimiz İkra ile Aras'ın kuzeni de var. <laughs> O biraz yere düştü sanki.
Beril, Beril orayı bırakma. Geliyorum.
Evet Berilnaz dereye uçmak üzereydi. Biz önce şaka yaptı sandık arkadaşlar, düştü falan ama Berilnaz bildiğiniz o aşağıya dereye uçabilirdi. Su çok az akıyor ama aşağısı mırık, içine girip batabilir değil mi Aras?
Sırtımı ağaca vurdum. Ben Allah'ıma kavuşuyordum valla.
Evet.
Aras buradasın, bana bak. Nasıl gidiyor macera?
Merhaba. Çok iyi ve şurada az yakınımızda var.
Atlamalı mıyım?
Atla.
Atlamalısın.
Ama en çok sopalarla atla kayabilirsin.
Evet arkadaşlar, İkra'nın en korktuğu yerlerden birine girdik. Artık iyice ormanın içine gireceğiz de şu aradan nasıl çıkacağız onu hesaplıyoruz biz
Beni çekmeyin. Evet. Sırtım çok kötü.
Bakın size bir şey söyleyeceğim.
şimdi.
Biz bir kere biz bir kere Aras, annem, ben yine geziniyoruz.
Arkadaşlar.
Arkamızdan tabii ezan vaktiydi. Çakallar oluyor, domuzların sesi.
Çok korkutucu oluyor.
Arkadaşlar bir de asıl amaç böyle sokacaksın öyle yürüyeceksin.
Parmağımı vurdum.
Yoksa kayıyor.
Evet, batarsınız.
Ben şu an çok kötü.
<laughs> Berinaz çok ucuz bir şeyden yırttı arkadaşlar. Az daha dereye uçuyordu.
Ben oraya tutmasam gidiyordu zaten aşağı.
Gidiyordun, evet, çok kötü kaydın.
Ben
Şimdi biz kendimize bir rota oluşturup şöyle bir çıkalım. Sonra oradan arkadaşlara göstermeye devam
ben de
Ben kafamı kapatacağım.
edelim. Tamam arkadaşlar, şimdi ben kamerayı kapatmalıyım çünkü şu aradan geçemem.
Yüzümü korumak için.
Ee, yolumuzu, rotamızı çizdikten sonra tekrar e, bir şey yapalım.
Kafamı koruyorum ben. İkra kapşonu kapa, kafanı koru.
Hadi İkra, şuradan bir rota oluştur.
anne abi.
Kapüşonumu kapatayım mı? Kafamı korumuş olurum.
Evet.
Tamam, nasıl isterseniz.
Ben ikisini birden kapattım.
Evet, kuzenden kopya çekiyoruz şu an.
Yok ben söyledim.
Hadi bir senden kopya çektik, kuzen değil misin?
Kuzen. Ama ben söyledim.
<laughs> Hadi rotamızı oluşturalım.
Hadi.
Şimdi bence anne şuradan geçeyim.
Ben buradan bakın, buradan bir yol gördüm. Buradan çıkabilirsiniz.
Tamam.
Yavaş.
Siz en son, ben en son geleceğim çünkü bana ne oluyorsa oluyor
Yavaş.
Sapladım.
artık.
Bence Berinaz sen de hemen İkra'nın arkasından gelmesin. Sona kalman çok tehlikeli oluyor senin de.
Ah! Çok zor. Ah.
Ağaçlarını kıracağım. Yanlış.
Aa, akşam da kamp yapalım, ne dersiniz?
Olur.
Evet. Ben olursam vallahi beni bulamazsınız
Değil mi?
Evet.
akşam. Sıkılıp dağa çıkarım ben.
Arkadaşlar. Anam. Çok zor.
Arkadaşlar bakın, ağaçları burada bıraktık.
Kayıp duruyorum.
Rotamızı buradan yukarı doğru,
İyiyim.
İyiyim.
iyice ormanın derinliklerine doğru çiziyoruz.
Arkadaşlar.
Oh.
Anne buradaki çitlerin olduğunu söyleyeyim mi?
Evet arkadaşlar, sınırdaki telleri görüyorsunuz değil mi? Buradan sonrası komple orman ve biz ormana gireceğiz.
Evet.
İkra, telleri geçtiğimizi gördün değil mi?
Evet.
Merhaba.
Evet, hadi bakalım.
Ablam diyor ki bir de.
Ben şuradan rota oluşturuyorum gene. Siz bir bekleyin. Ben sağlam mı?
Tamam.
Örümcek ağı vardı, yüzüme takıldı biliyor musunuz? Geliyor musunuz?
Burada örümcek çok olur.
Arkadaşlar ben şimdi tekrar şuradan kendim bir rotayı oluşturup İkra ile Aras'ı oradan çekeceğim. Evet, İkra ve Aras geliyor arkadaşlar. Ben önden hızlı hızlı sayenizde dağcı oldum yani.
Arkadaş. Ay, ödüm koptu. Tam ya arkadaşlar.
Berinaz sen çubuğunu yere sağlam batır.
Ben batırıyorum da arkadaşlar.
Zaten kendisi batıyor, ben ondan düşüyorum.
Dere seslerinizi duyuyor musunuz herhalde yani?
Ay! Beril. İyiyim. Durdum. Aras çekil orada, oraya atlayacağım.
Arkadaşlar burada düşmek çok tehlikeli çünkü direkt aşağı diken ve dere var.
Tamam. Evet.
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 Bakın çocuklar, toprak nasıl kaymış görüyor musunuz?
Bakın arkadaşlar.
Evet, bak ben oraya takılıp düşüyordum.
Buradan böyle bakın aşağı doğru. Arkadaşlara ne kadar net gösterebilirim ona bakıyorum şu an. Bu şekilde battı.
Şuradan.
Biz şu içeriye gireceğiz ama şu arayı geçtikten sonra nasıl yapacağız?
Elimde yara oldu.
Ağaçlar çok yakın tabii, gözükmüyor arkadaşlar ama bakın.
Arkadaşlar bakın fındık ağaçları.
Karşımız komple.
Buralarda yazın hep fındık çıkıyor.
Hayır, onlar fındık değil.
Ne?
Fındık.
Ne bu?
Ben bu nasıl alacağımı bildim.
Hayır, bunlar fındık ağacı değil. Bunlar hiç fındığa benziyor mu?
Hayır o değil, bunlar fındığın fidanı olmuyor mu?
Üzüm mü? Evet bize de şey söylemişti.
Hayır değil.
Anneannemin oradaki fındık ağacında da var ama onlardan.
Anneanne söyledi. Fındık ağacı.
Yaban fındığı mı ne öyle bir şey diyordu.
Ha, o zaman bilemem ama normal fındık ağacı değil. Bakın bunlar fındık ağacına hiç benziyor mu? Ben size yukarıdan gösteririm bahçeliğe gidince fındıkları.
Ay, o ne?
Tamam mı?
Bakın şu aşağıdan geçebilirsek eğer şu karşıya geçebiliriz. Ya da şu diğer aşağıdan.
Ama çok eğilip bükülmemiz gerekiyor.
Bırak abi dikkat et.
Baba burada senin işin çok zor. Hadi biz neyse de.
Evet arkadaşlar o kadar yokuş ve yama, yamaç ki anlatamam size.
Kafanızı koruyun bence buradalar.
Çok yani yokuş ve burada toprak kayması olduğu için
Kafamızı korumalıyız.
Dikkat edin kayıyordur.
girintili çıkıntılı.
Tamam.
Sağ tarafımız su akıyor. Şu aradan dere var aşağıda. Oralar çok yumuşak, batıyoruz.
Ben kendimi korumaya Arkadaşlar
O yüzden çok yani sıkıntılı ilerliyoruz. Size anlatamayız tabii burada kameradan ne kadar gözüküyor bilmiyoruz ama.
kamera size dik gözükmüyor olabilir ama bize
Ben burada kendimi astronot yaptım
Şuradan.
fena dik.
geliyorum.
Şuradan.
Evet Aras, buradan şuradan devam edeceksin.
Ayağıma diken takıldı ya.
Ben artık bütün gücümü dayağa veriyorum yoksa ben gideceğim.
Evet Aras. Aras nasıl gidiyor Aras?
Çok zor.
Buraya bak arkadaşlar bir görsün seni ya.
Gel.
Şapkanı da kapşonu taktı Aras arkadaşlar, diken batmasın diye. İkri.
Arkadaşlar size dik gözükmüyor olabilir ama bize çok dik yani, baksanıza.
Arkadaşlar ben şapkamı açıp geziyorum.
Elim.
Evet.
Arkadaşlar şuradan direkt toprak kaymış zaten.
Evet. Bakın bakın yani.
Ay, nasıl geçeceksek.
Benim naz yine düştü.
<laughs> O anı kaçırdık arkadaşlar ama biraz.
Görmüyor musunuz?
<laughs> Berinaz iyi misin?
Ay.
Elime diken battı.
Tamam. Sıkıntı yok değil mi?
Benim de dizime battı şu an.
Tamam. Hadi o aradan karşıya
Ay. Ya bırak beni.
Arkadaşlar salyangoz var.
geçebilirsiniz.
Aa.
Bırak beni!
Bakın salyan.
O salyangoz değil. Ölmüş kabuğu o, boş. Hadi şu aşağı arkadan İkra babanı takip et.
Arkadaşlar gelmeyin.
Gelmeyin mi? Tamam.
Ben kafamı açacağım.
Şimdi burası o toprak çok yumuşak arkadaşlar. Çünkü evet kayıyor.
Bastığınız anda kayıyor.
Baba şu
Ben giderim.
Bakın.
çalılıklara aldanma.
Ben Allah'ıma kavuşurum burada.
Hatta arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Bak bak ağacın köklerini görüyor musunuz? İkra, Aras bakın toprak kayınca nasıl çıkmış gördünüz mü?
Evet. Baba.
Bak şuraya atlarsak burası çöker, altında kalır.
Oo.
Çok mu riskli diyorsun? O zaman başka bir yol deneyebiliriz yani. Karşıya ya da geçmeyip yukarı ama arkadaşlar burası o kadar kaymış ki toprak. Burayı komple ağaçlar kapatmış kaydığı için. Biz geçmek için şurayı denemek istedik.
Arkadaşlar o kadar yumuşak ki dalınızı şunu yaptığınız anda batıyor gördüğünüz gibi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben yine gidiyorum. Ben arkada duracağım, ben yine gidiyorum. <laughs>
Yavaş ağacı tutmalısın Berinaz.
Tutuyorum zaten.
Tamam. Basma, dik dur. Heh, öyle bekle.
Ben şu an arkadaşlar ben
Geçebilecek miyiz?
Ya çok riskli riskli.
batırdım sopamı.
Riskli yani. Şuradan geçeceğiz. Şöyle bilmiyorum.
Sanki o yukarısı aşağı kayar gibi değil mi?
Şuraya basarsanız da direkt suya düşersiniz dereye.
Ağaçlar kapatmış ama arkadaşlar buradan su akıyor. Sesi ne kadar geliyor bilmiyorum ama buranın altından komple su geçiyor. Burak bence geçme, bak şu karşının altı komple boş.
Baba evet, baba hayır.
Burası çöküyor.
Ee, zaten şu karşıdaki toprağın altı da boş bak. Orada çöker sanki.
Boş değil mi? Vallahi bir kayarsa toprak komple gelir ha.
Evet evet. Evet evet ve Allah korusun sakatlık çıkabilir. Biz kendimize yeni bir rota oluşturuyoruz şu an arkadaşlar. Bakacağız. Ben yine her zamanki gibi önden ne yapıyorum? Keşfe gidiyorum.
Gidiyorsun.
Arkadaşlar biz ee, şu yukarıdan derenin üst tarafından şu aşağıdan buraya geldik ama biz burayı çekemedik. Yani bu karşıdan geçtik biz bu tarafa ama ee, ben çekemedim çünkü bakın şu yukarıdan, ben şu an yukarıdayım aslında. Aras, İkra, bana bakın bir el sallayın arkadaşlar, aşağıda kaldılar. Biz şu karşıdan geldik. Çok sıkıntılı. Şimdi şu arkadan gideceğiz ama burada Ee, arkadaşlar burası çok tehlikeli. Niye diyeceksiniz? Bakın burada ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Yukarı doğru ayak izleri var. Buradan domuz sürüsü geçmiş.
Ne?
Evet arkadaşlar, bizim köyümüz ormanın içinde kaldığı için biz bayağı
Anne aslan mı
E
çıktık yukarı.
geçiyor bunlar?
diyeceğim ama domuzlar
Evet, domuz sürüsünün geçtiği yol derenin kenarından geçebilir demişlerdi ya.
kaç tane var ki acaba?
O yüzden buradan domuz sürüsü geçmiş. Biz yukarı geçmek çıkmak istemiyoruz. Burayı bir kurtarırsak, köyün de yolunu bulursak. Ama nasıl geçti İkra? İkra'ya bakın arkadaşlar.
Bana hiç çekmeyin lütfen.
Arkadaşlar şimdi çıkabilirsem.
Arkadaşlar her yer çok sucuydu. Çok düştük ya.
Arkadaşlar bakın ayaklarım falan hep battı.
Benim naza bakın.
Benim paçama bakar mısın?
Berilnaz düş. Berilnaz yine düştü biraz. Ay.
Evet.
Ben nasıl böyle kaldım?
Dikkatli olun, dikkatli çıkın.
Sen bu tar- Sen kurtarıp onlara doğru yanaşmalısın. Aras sen nasılsın? İyi misin?
İyiyim, çıkayım mı?
Arkadaşlar Berilnaz.
Çık tabii ki.
Ben tamam ben.
Ama şey baban da Berilnaz yine kaydı arkadaşlar. Bir de toprak derenin kenarı olduğu için çok yumuşak kayıyor. Batıyoruz. Bakın komple battık.
Ağaca bas ayağını.
Ben o tarafı inerken hiç çekemedim. Çünkü biz aslında uçurum gibi bir yerden böyle kaya kaya düşe düşe
Ben mükemmel
Yani.
o şekilde geldik.
düştüm ama orada ya.
Evet, Berilnaz bayağı kaydı. Zor tuttuk onu da arkadaşlar. Şimdi ama ben buradan çok korkuyorum. Bu tarafa çıkmak istemiyorum. Bir de bizim köyümüzde arkadaşlar ayı, ayı da varmış. Ayı görülmüş birkaç kere. Biz yukarıya riske atmak istemiyoruz kendimizi. Domuz izlerinden falan da geçmek istemiyoruz.
Allah Allah Allah.
Bakın İkra ile Aras geliyor şu anda.
O ne lan?
Berilnaz'ı tutmalısınız. Çünkü Berilnaz kayıyor.
Ben geçeyim mi?
Dur kızım. Bana tut şöyle.
Burası çok korkunç.
Evet.
Şuraya doğru domuz izleri devam ediyor.
Yani.
Onlar sürüler halinde geziyormuş değil mi Aras? Öyle demişlerdi.
Derin Naz'a bir yardım edin.
Evet.
Aras'ın halası, büyük halası dedi ki onlar sürüler. <laughs> Berilnaz gene düştü. Gülmek istemiyorum ama Berilnaz bugün çok pert oldu. Şöyle gelin arkadaşlara bir ayaklarınızı gösterelim. Nasıl battınız, nasıl girdiniz? Şuna bakın. Bir, bir adım geri gidersen İkra daha net görecek arkadaşlar.
Arkadaşlar
Evet.
Arkadaşlar şey oldu. Berilnaz sen paçanı göster. Berilnaz düştü.
Berilnaz düştü, battı paçasına kadar onu zor çektiler. Orası çıkılmaz.
Daha fazla gitmek istemiyorum ben o tarafa. Tehlikeli.
Değil mi? Orası korkunç gözüküyor arkadaşlar.
Evet.
Şu
Vallahi benim yürüyecek mealim kalmadı.
şu an bildiğiniz ormanın içindeyiz. Etrafımız çalılık gözükmüyor da. Şurada bir güneş kardeşi görüyoruz.
Derenin kenarından karşıdan bu tarafa geçtik. Tabii siz şu anda on dört on beş dakikalık bir video çek çektik, izliyorsunuz ama biz tam iki saate yakındır.
Bir saat falan yani.
Bir saate geçti, iki saate yakın şuralarla boğuşuyoruz.
Buradan düşüyorduk ya.
Özellikle şu derenin kenarını geçmek bizi mahvetti arkadaşlar.
Yani.
Gördüğünüz gibi <laughs> İkra, İkra çok yoruldu, bakar mısınız?
Şuradan dikkatli geçin. Dikkatli geçin, dikkatli ama yavaş.
Evet, biz şimdi evet bence biz şimdi yine bu aşağıdan inmek zorundayız arkadaşlar.
Umarım evin yolunu bulabiliriz. Yani. Ya.
Orası bayağı sıkıntılı.
Bence şu patikayı ilk önce sen bir çık.
Patikadan evet ben şu aradan geçeceğim.
Olmadı çıkışımızı çekersin.
Ee, arkadaşlara göstereceğim. Sonra ama bizce bence arkadaşlara elveda demeliyiz. Çünkü devamında çamur yol yokuş arkadaşlar, yürüyemeyiz. Bir saniye ben şuradan bir kurtarıyorum arkadaşlar kendimi. Arkadaşlar ben biraz öne geçtim. Bakın yolu görüyorsunuz. Bu yol boyu bakın nasıl gelmişler. Şimdi biz yukarı o yüzden çıkmıyoruz. Bence buradan doğru gelelim.
Aa, ayakkabım battı.
Buradan çıkalım artık, şu aşağıya inmeye çalışalım.
Batıyor ayakkabım.
Kaldır kaldır. Çek.
Kaldır.
Çek çek iyice
Çek.
Çekim.
çek iyice çek.
<laughs> Aras şu anda battı arkadaşlar.
Çek.
Çok yumuşak toprak, inanılmaz. Ve buradaki buradan geçen domuz sürüsü burayı iyice oymuş, iyice batırmış. İnanın çok zorlanıyoruz yani. Ben düşmemek için inanın iki katı mücadele veriyorum. Çünkü elimde de kamera var.
Allah.
İkra ile arası kadrajı alarak yürüyerek dikkatli olmaya çalışıyorum.
Allah. Allah. Benim ayakkabı gitti.
Allah'tan kış olduğu için daha e, çakallar da yok arkadaşlar. Bazen çakallar da oluyormuş. Domuzlar var zaten. Şu an kış olduğu için onlar daha bir şeyde.
Aa, batıyor. Allah.
Ayağını yukarı at, yukarı at.
Evet.
Yukarı at.
Aa, ayağıma su girdi.
Dikkatli ol, dikkatli. Ben size yardım etmeliyim değil mi?
Yukarı. Yukarı, yukarı.
Ben çekeyim mi?
Yukarı.
Görmedin mi?
Bas çık tamam.
Tamam, ben buradan alacağım Berinaz.
Anne ayağıma su battı.
Evet arkadaşlar biz birazcık evet şöyle.
Anne montuma tükürdü. Benim ayağımın içi full su.
Bakın arkadaşlar, Aras hangi ayağın battı bir gösterelim.
Bana bakar mısın?
İnşallah üşüyüp hasta olmazlar.
Ayaklarım ıslandı arkadaşlar. Babam gördü, battım, çıkamıyorum.
Yavaş kızım yavaş.
Çıkamadım. Ay. Zaten arkadaşlar bir gösterir misin anne?
Aras
Sopanızı koyduğunuz anda sopa batıyor.
batıyor.
Bak.
Çok yumuşak çünkü derenin kenarı sulak.
Bir de domuzlar üstüne
Baksana
Evet eşelemiş.
eşelemiş.
çıktığımız yeri bak göster şuna baksana.
Bak bakın arkadaşlar şu arka zaten çok sık.
Ben orada ne düştüm ama ya.
Geçemiyoruz. Bir de ıslak, çamur. Burası dere. Biz şu karşı dereden gördüğünüz gibi geldik. Karşıya geçtik. Şu anda inmek için birbirimize tutunmaya ihtiyacımız var. Biz artık yavaşça, evet arkamdan tekrar çamura girdim ben.
Yavaş sen de düşeceksin. Arkana, arkana dikkat et.
Ne yapıyoruz?
Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Sonuna doğru ben de bir düşüyorum.